Helikopter, helikopter. Para kofer.
Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Başkan Koruma serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bugün konvoy yok. Ee, bugün sakat işlerle uğraşacağız biraz. Evet Sülücüm, iki gündür görmüyorduk seni. Dur dedim seni de basayım şimdi, bak operasyona gelir misin gelmez misin? Net bir şey demeyeyim. İki gündür yüzünü görmüyorum. Senin eniştenin taksiye çıktım. Valla enişteyle biraz papaz olduk. Gün sonunda parayı alamadık, gene arabayı dağıttık ama sana da yakıştı ha takım. Harbi seni ben belediyeye vereyim. Senden şoför olmaz ama seni bir ben koruma moruma bir şey yapayım. Atayım ben seni. <laughs> Neyse şimdi başkana bugün eşlik edeceğiz. Başkanın sakat işleri var. Gel bakayım Sülücüm. Bugün emniyet şeritlerinin efendisi aşiret kasa Passat'la birlikteyiz yeniden. Ulan bayağıdır sürmüyorduk Passat'ı, özlemişim ya. Vallahi baksana şuna. Yavrum benim. Hadi bakayım. Ay bir üşüme geldi. Hapşırıyorum. Bak hapşırıyorum. Arabaya bak.
Passat! Pigline!
Ya Rabbi şükür. Highline Passat'ımızla şimdi gidelim bakalım başkanın yanına doğru. Başkanın da şimdi saldırı var. Eşlik edeceğiz biz. Helikopteri biz kullanacağız. Geçenlerde de yaptık. Başkan gördü beni zaten takside. Oğlum diyor sen ne işin var dedi takside. Gel dedi ben sana iş veririm dedi. Dedim eyvallah başkanım sağ olun, Allah razı olsun. Takside görünce hemen göreve çağırdılar beni. Şimdi başkana eşlik edeceğiz. Hop. Hiç haritaya da bakmıyorum he. Kafama göre gidiyorum. Durun durun, Allah cezanı vermesin. Aşireti çizdin lan şerefsiz. Akasya Durağı devam et. Taksiyi bu arada çok sevdiniz. Bir sürü yorum atmışsınız. Sağ olun, var olun. Ben de yorumlarınızı dikkate alarak ilerleyen bölümlerde bir sürü araç yazmışsınız. Hepsi zamanla gelecek inşallah. Modifiyeli taksi de yapacağız. İstediğiniz gibi Uber yazanlar olmuş. Ben zaten kargoyu söylemiştim. Kargoya da çok geri dönüş olmuş. Kargoyu da yapacağız inşallah. Bir de belediye otobüsü çok var istek. Onu da ayarlayacağız. Girmediğimiz iş kalmayacak. Yapacak bir şey yok. Ekmek parası abi.
Böyle bir. Şimdi bilmiyorum bak Sülocum seni de getirttim ama salabilirim. Bak başkan istemezse kusura bakma yani. Başkanım biz geldik. Selamünaleyküm de kapıyı açmıyorlar mı bize bize? Dynamic abi bu. Dynamic abi bu, bu kapı açılmıyor mu bu kapı? Başkanım aşireti çiziyor başkanım. Üf kafayı bastık başkanım. Ne oluyor? Ablam korkma, tamam sıkıntı yok ya. Evet. Böyle başkana eşlik edelim. Ha Sülo akraba mı lan? Sana benzettim he. Vallahi bir akrabalık var sanki lan Sülo. Bu sizin gene taksici amcaoğullarından mı? Var bir uzaktan bir şeylik var sanki. Ey yavrum Sülo'ma bak be. Başkanım pardon pardon pardon. Buyurun başkanım, size eşlik edeceğiz bugün. Buyurun binelim. Sülo, Sülo da var başkanım, alır mısınız bilmem. Görmüyordum iki gündür, getireyim dedim onu da ama gel bakayım Sülo. Helikopteri alacağız herhalde ama. Tamam başkan bir şey demedi, sıkıntı yok. Evet şimdi başkana belirtilen konuma götüreceğiz ama küfür yedik. Bak başkana suikast düzenleniyor. Şehrin birçok yerinde uuu tarıt. Burada roketler var. Yüksek yerlere konumlandırılmış. Alçak uçuş yapacağız mecburen. Roketlere yakalanırsak vallahi gümbürtüye gideriz. Ben de ölürüm, Sülo da ölür, başkan da ölür, herkes ölür. Şimdi ulan bir tanesine yaklaşıyoruz ha. Vallahi bir tanesine yaklaştık. Alçaktan uçacağız. Alçaktan uçalım derken de şey de yap. Uf ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Uh uh uh. Lan turut turut atıyorlar lan, bize atıyorlar ha. Uuu başkanım. Başkan geliyor, tezgah kaldırın diyorlar. Eyvah.
Başkan geliyor kaldırın diyorlar. Başkan geliyor kaldır. En sonunda isyan ettim. Başkanın anasını.
Eyvah eyvah eyvah, patlatacaklar bizi başkanım. Ya başkanım. Aha ötüyor lan, ötüyor. Vallahi her yerden roket yiyoruz he. Başkanım tamam taksiyi gördüm. Takside gene rahattık. Bak şimdi para kazanalım derken bir rokete gideceğiz, öleceğiz başkanım yani. Ben bu işten kaç para alacağım peki? Bir yüz bin liranızı alırım. Ne oluyor? Aha detection detection detection. İn aşağı in aşağı. Çok yüksekten uçma diyorlar bana. İn aşağı diyor, roketleteceksin bizi dediler. Tamam şöyle alçaktan alçaktan gidelim. Daha ne kadar gideceğim? Yapıştıracağız mı yere makineyi, ne yapalım? Oo Sülocum çok böyle bir president presidentsınız bugün ya. Ne oluyor bak gene başkan sövdü mü? Başkan bize uçuracağız başkanı havaya. Başkan para mara vermeyecek bize bugün. Tamam başkanım sıkıntı yok. Ben sizi sağ salim ulaştıracağım oraya. Dönüşte de gene eşlik edeceğim. Başkanım burada toplantısı var. Toplantıya getireceğiz onu mecbur. Oraya getirdik. Ama ve lakin sıkıntı bak gene bir tane tarıt var. Şöyle aşağıdan bir alçaklara iniş yapacağız gene. Tamam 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 iniyorum iniyorum iniyorum. Uh yolladılar lan. Yo uuu. Tamam tamam tamam.
Vay şerefsizlere bak ya. Lan. Abi bip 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 ötüyor bu. Alo. Kafamıza geçecek helikopter valla. Tamam başkanım. Bundan sonra yok herhalde tarıt. Yardıra gidiyorum. Bakayım. Serbest buralar. Tamam. Güzel. İyi, başkanı getirdik, sağ salim eşlik ettik. Tamam. Ya başkanım, polis havacılık her şey var bizde yani. Pilot da oluruz, şoför de oluruz, taksici de oluruz, çöpçü de oluruz. Bizim iş. Heh, tamam. Bizim elimizden her iş gelir. Ama niye? He. Teşekkür ederim. Rica ederim başkanım, ne demek? Başkanım. Şş, bak bana bakın, başkana dikkat edin, tamam mı? Başarıyla ulaştır. Başkana dikkat edin. Adamı götürün toplantısına. Biz buralardayız. Bizim jandarma arkadaşlar var şurada. Onların yanına bir uğrayalım Sülo'yla birlikte. Yavaş çizme. Tamam. Haber verirsiniz bana, bir alo dersiniz. Biz buralardayız, takılıyoruz. Evet, şimdi Passat'ımıza bindik. Bizim aşiret büyük abi. Bizim her depoda illa bir tane Passat çıkar. Şimdi başkandan haber gelene kadar şöyle bir kasabaya doğru ilerleyelim. Jandarma arkadaşlara bir selam verelim. Oyalanalım bir şuralarda. Sülo, özlemişiz bu oğlum Passat'ı. Şöyle bir konvoy olsa da bir kapatsak emniyet şeridini ya. Allah, sen de suit adam oldun. Güzel yakıştı sana ha. Evet, şimdi şöyle geldik kasabaya doğru. Heh, bizimkiler burada. Vay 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 benim Hayri abim. Hayri abi ne yapıyorsunuz ya? İyi abi, bizde ne olsun, geldik bak böyle Sülo ile birlikte suit, aşiret Passat'ımız altımızda. Siz ne yapıyorsunuz? Denetimlere devam. Allah yardımcınız olsun. Biz de başkana geldik abi. Sorma, gelirken büyük badireler atlattık. Roketler attılar gene, başkanı koruyoruz. Ne yapalım şimdi, gitti toplantıya, haber bekliyoruz. Biz de gelelim dedik. Sizin yanınıza bir uğrayalım. Bayağıdır gelmiyoruz. Abi işleri hiç sorma, işler bitik abi. Taksi şoförlüğe başladım. Bu ara olmuyor abi memurlukla. Dur şurada içim yandı, bir soda içeyim. Oh dayıma bak, cıbıldak cıbıldak. Bu para benim param değil ha. Bende kuruş para yok. <laughs> Bu para benim değil. Oh yarasın. Lan yere niye atıyorsun lan? Sülo içiyorsan iç lan. E abi siz ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Keyiyorsunuz mu cezaları? Ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz mu? Afiyet olsun ablam. İyi, iyi güzel güzel. Abo hayır abi biz kaçtık. Telefon geldi korumalardan. Ortalık fena karışmış. Başkanı mı kaçırmışlar? Ne olmuş? Gene ortalık karışmış. Bin Sülo bin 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 çabuk bin. Tamam abi ben uğrarım gene yanınıza. Bin bin bin. Başkan elden gidiyor. Bu başkan da ne sakat adammış ya. Açın yola, açın yola, gidelim hemen bakalım ne oluyor ne bitiyor. Çekil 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 çekil.
Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Şimdi şurada bir ortalık karışmış gene. Jöak mıak kim herkes toplanmış gene, büyük bir operasyonumuz var. Hop. Geçtik galiba. Heh, burası. F B I, F B I ne oluyor, burası karışmış. Bak her yerde bir Passat'ımız var abi. Ne yapıyoruz abi, bu Passat'la mı gidiyoruz? Oo, olay yerine gidiyoruz. Sülocum bu dayı bak bindi öne şimdi. Maalesef senle yolları ayırıyoruz. Bizim Passat sana emanet. Seni uğurluyorum ben, tamam mı?
Thank you.
Bin bizim arabaya. Thank you. Teşekkür ederim Sülocum. Şimdi mevzular var karışık. Arabaya bin, arabaya. Hadi bakayım. Yürü, operasyona gidiyoruz şimdi. Üü, helikopterli mi helikopterli ha? Mevzu karışık. Geliyor mu ekip, geliyor. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Başkanı bir kurtaralım bakalım. Öf öf öf, girişe gel. Başkan burada mı? Tek cover diyor. Uuu. Giydir yeleği, giydir yeleği. Mevzu karıştı. Jandarma mandarma. Kim var kim yok gelecek şimdi hepsi. Uh. Kompak. Eh, jöaklar da geldi. Tara abi. Uf, avuk mu var lan burada? Ne lan bu? Ne güzel silahmış lan o. Ben niye görmedim hiç o silahı? Üf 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 üf. İhbara bak ya. Yalnız dur dur bir saniye, şu sirenleri susturalım, böyle olmaz. Heh, indiler. Uuu. Oğlum. Fenaymış lan. Keydik arabadan polis yeleği, bizde operasyon var dedim. Hay yavrum benim. Oğlum bu ne lan? Helikopter mi helikopter? Ne biçim var lan? Şunu key, şunu key. Silah da sağlam sekiyor he. Var mı burada başka? Çok çok çık yürü. Hey yavrum benim, adamlara gel. Burayı keymişler zaten. Helal lan. Aha, biri geçti, biri geçti. Biri geçti. Key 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 key. Oğlum bu bunlar ihbarsa bizim gittiklerimiz ne ya? Bak ne güzel işler yapıyorlar ya. Oğlum takviye ekip de geliyor durmadan, haritaya bak. Sabit de değil lan. Bitmiyorlar yani.
Of. Atmosfere gel ya. İşte bu ya. Abi bize böyle çatışmalarla gelin ya. Lan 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 keyiyorlar. Joker keyiyorlar. Üü, kaç tane takviye geldi lan. Bak bak geldikçe geliyor halen. Oğlum çok iyi ya. Ne oldu lan? Uuu, bize de takviye geliyor. Oğlum çok iyi ya. Şura bitti mi? Biri var sanki arabanın içinde. Halen bir kırmızılık gözüküyor. Oğlum başkan nerede lan? Kim bağırıyor lan? Oğlum yanacağınız yanacağınız. Çekilin. Patlayacak o helikopter. Uh. Çok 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 çok. Oğlum başkan nerede lan? Ananı, daha buranın devamı var lan. Patladı değil mi? Oğlum dedim çekilin diye manyaklar. Lan keyiyordum seni az daha. Çok sevdim. Çok iyi ihbar. Böyle operasyon oldu da biz mi gitmedik abi? Oğlum başkan nerede lan? Baksana ekip geldikçe geliyor sağdan soldan. Bunları bitmiyor ki adamlar. Şuraya bak, takviye geldikçe geliyor. Key key abi key. Başkanım sen kimlere bulaştın? Sende nasıl bir para var? Niye düştü bunlar senin peşine? Ben anlamam. Bu olay bittiğinde bir yüzlük alacağım senden. Bizim ekip de sağlam. Şunlara bana böyle adam olsun operasyonda var ya, üf diyorum. Bu başkan nerede oğlum? Başkan başkan başkan. Başkanı bulmam lazım benim. Bitmiyor operasyon yapmışlar ya. Oğlum halen ekip geliyor lan. Takviye geliyor halen, deli gibi takviye geliyor. Ulan çağır bize de takviye at, at. Gerçi bizim ekip kalabalık zaten, bize de takviye geliyor. Başkanım neredesin be başkanım be. Çık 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 çık.
Gel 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 gel. Helal lan. Var ya, artı verdim ihbarı yapana. Helal olsun lan. Vallahi acayip fena ihbarmış ha. Oğlum başkan yok lan. Öldürdünüz mü başkanı? Ne yaptınız lan? Tamam tamam tamam. Gele, gelene gerek kalmadı. Yolla. Ortalık karışmasın. Bizim ekipler ölmedi zaten, sağlam. Heh be başkanım be, sonunda be başkanım be. Gel be, gel be, gel be. Gel be. Gel çabuk gel, gel gel. Arabayı götürmem lazım seni. Gel gel gel. Geliyor mu? Alo. Başkan bitmiyorlar bak, gel hadi. Lan gelsene oğlum. Başkan gel. Gel. Tuttum kolundan gel. Yürü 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 yürü. Çöktü. Hava çöktü hava. Karardı ortalık ya. Aç havayı. Şuraya bak, kaç ekip geldi hali. Ee oğlum bizim adamlar. Şş, bana destek atın lan, şu adamı arabaya sokayım. Gelirsin sen şimdi değil mi kendin? Gel. Gel. Gelsene oğlum. Lan gel. Hayda, gelmiyor lan başkan. Başkan arabayı binmezsen vallahi bozuşuyoruz. Bak o kadar operasyon çektik. Gel. Yürü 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 yürü. Hadi sağ salim götüreyim seni. Fena. Orada iki kişi kaldı. Şuranın kalabalık. Şuraya bak oğlum, kaç araba atmışlar ya. Oğlum madem böyle ihbarlar yapabiliyorsunuz, niye yapmıyorsunuz? Heh, bindik mi başkan? Tamam başkan bindi. Hadi sağ salim ulaştırayım şunu geri yerine. Ne diyorsun? Hayda. Oğlum halen çıkıyor lan. Lan yürü lan helikopter. Oha, helikopterle geldiler lan. Klavyeye geçiyorum ben, bunlardan kaçamam. Ölür başkan. Çüş. Lan oğlum çatır çutur atıyor lan. Oha. Oo. Lan lan patlayacağız lan. Passat gitti. Şş, şu yola kapan at lan. Oo, lan deşecek lan bu bizi. Çekil lan, çekil çekil. Deşecekler. Oha be. Psikopatlar. Başkan sende ne var bu kadar? Oo. Lan manyaklar. <laughs> Araba haşet oldu. Dur lan, başlattırma kompütörüne şimdi.
Çabuk şu başkana. Oğlum bize eskort lazım. Bu bak burasını eksik unutmuşlar. Dönerken de bize eskort lazımdı. Koruma ekibi lazımdı bir tane daha. Lan alıştık ya şeyden oynamaya. E'ye basınca otomatik tablet açıyor. Tamam herhalde başkan be. Kurtulduk, halen geliyor bir helikopter ama. He, senin ekip de burada galiba. Oo, halen geliyorlar lan. Lan nasıl bir psikopatsınız lan siz? Başkan çabuk in, kurtar kendini. İn kurtar. İyi, başarıyla tamamladık. Gelin lan buraya gel. Uf. Gel bakayım gel. Ne oldu lan? Niye tırsınız? Çok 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 çok. Bir araba daha vardı. Onlar nereye gitti lan? Kaçtı. Vay şerefsizler. Çıkanmış lan. Vay anasını ya. Çok iyiymiş lan ihbar. Oğlum niye yardım etmiyorsunuz lan? Madem burada bekliyorsunuz. İnsan bir eskortluk atar lan. Higline. Higline ne hale geldin Higline. Neyse bu videoyu da böyle bitirelim. Oğlum çok iyiymiş. Artı verdim. Lütfen bunun devamı gelsin. Vallahi ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.